Herkese selamlar. <laughs> Şu an halımı görüyorsunuz. Dün bu halıyı yıkamıştım. Bu yatak odasının halısı. Küvette yıkadım. Normalde halı yıkama makinesi kiralayacaktım ama birkaç tane halım var. Halı yıkama makinesiyle kiraladığım zaman yine de şöyle kuruması için bir yere asmam gerekiyordu. Ve her gün birini asacağım için bayağı birkaç gün falan ediyor. Daha pahalıya gelir diye düşündüm. Hem bu şekilde ne bileyim daha iyi temizlerim. Hani kendim rahat rahat temizlerim diye düşündüm ve halımı yıkadım dün. Akmasın diye de suları bayağı bir aktı dün çünkü. Şuraya bez koydum. Şöyle görüyorsunuz, iki tane makine var. Şu benim eski makinem. Bu ne işe yarıyor? Hemen söyleyeyim. Bu bizim nem için makinemiz. Bunu açtım ki hani çabuk kurusun, yoksa halı bir süre sonra açık bir havada kurumadığı için yani kokmaya başlıyor. O yüzden dedim makineyi açayım kurusun. Dün bayağı uzun bir süre makineyi açtım. Yok yani şey yapmıyor, su çekmiyor. Normalde şurasını daha önce göstermiştim bu makineyi bu arada. Şuraya su alması lazım. Bu haznenin suyla dolması lazım. Çünkü bütün evdeki nemi falan çekiyor. Ama bu çalışmıyor, bozulmuş. O yüzden dün hemen Orhan'la işte baktık ettik. Bir tane aldık yenisini. Yenisi değil aslında, ikinci el aldık bu arada bunda. Şöyle bir şey. Tabii diğerinden daha az elektrik yakıyor. Daha güzel, daha iyi. Ama daha kullanmayı tam öğrenemedim. Şöyle bir şey. Miko markası. Daha yeni işte şey yapıyor. Bir çalışıyor. Sonra herhalde belli bir seviyeye gelince duruyor. Pek anlamadım ama halım da zaten neredeyse kurudu bu arada. Şuraları falan bayağı kuru. Şu uç kısımları kaldı birazcık. Yani dün yıkadım mesela, çok güzel bir şekilde kurudu. Bunu kullanabilirim. Yavaş yavaş hepsini yıkayacağım halılarım bu arada.
Bugün işte dün bununla başladık. Mesela şunu makineye atıyorum. Çünkü çok küçük zaten. Mutfak halısını da makineye atıyorum. Şu antredekini küvette yıkıyorum. Böyle yıkarken bir gün gösteririm size. Şey yapıyorum. Şöyle akordeon gibi katlayarak yıkıyorum. Yani muhteşem temiz olmuyor ama yine de çok da kötü olmuyor açıkçası. Fena değil diyelim. Kamerayı şöyle asalım. Evet, birazdan dışarı çıkacağız. İşte ben hazırlıkları yaptım. Yatakları topladım. Bulaşıkları yıkadım. Kahvaltıyı yaptık. Bulaşıkları yıkadım. Deniz de o sırada oynuyordu birazcık. Şu an salona gitmekten korkuyorum açıkçası. Çünkü her salonu 10 dakika bile boş bıraksam <laughs> Deniz bildiğiniz dağıtıyor. Bu aralar hiç böyle şey temizlik, yani tabii yapıyorum temizlik ama böyle dip dip köşede yapmıyorum. Çünkü geçen hafta özellikle çok fazla şey yaptık. Ders falan filan olayları olunca ben çok fazla temizlik falan yapamadım dip köşe. O yüzden yarın okullar açılacak. İnşallah yarın şöyle bir yapabildiğim kadar artık ne yaparsam kârdır diye düşünüyorum. Bu hafta böyle temizlikle geçecek gibi. İşte camlar silinecek, halılar tekrardan yıkanacak. Çok iş var da işte kiler hallolması lazım. Geçen yapacaktık. Orhan'la beraber yapacaktık kileri bu arada. Çünkü genelde bu kiler miler işlerini biz beraber yapıyoruz. Sonuçta yani o da evin içerisinde ve neyin nerede olduğunu o da bilsin yani sonuçta. Yani mutfağa girdiği zaman yabancı birinin mutfağına giriyor gibi hissetmesin diye çoğu şeyleri hani beraber yapıyoruz mutfakla alakalı. O yüzden işte yapacaktık. Hafta sonu çok yorgundu Orhan. Yapamadık. Kaldı. Dedim olsun bekleyelim. Tamam beraber yapacağız nasılsa. Belki hafta içi yapacağız. İnşallah yorgun olmadığı bir anını yakalarsam beraber yapacağız. İşte kiler falan toplanacak. Aslında kilere yapılacak çok şey var aklımda da. Bütün böyle bakliyatlarımı falan filan hepsini aynı bir düzende bir şişede, şişe diyorum, cam olmasını istiyorum. Saklamak istiyorum. Ama istediğim şey mesela yuvarlak bir cam olmaz. Çünkü yuvarlak koyduğum zaman çok fazla yerim yok benim. Yuvarlak koyduğunuzda yan yana boşluklar oluyor ya. Yani orası kullanım alanı dışı, hani kullanım nasıl diyeyim? Kullanamıyorsunuz ya o kısmı. O yüzden istemiyorum. Daha böyle mesela atıyorum kare kare şöyle camlar olsa, dikdörtgen şöyle uzun uzun camlar olsa hem birbirine yatıştırırsınız, arada boşluk kalmaz. Çok daha malzeme koyabilirim diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum ama daha hala o aklımdaki şeyi bulamadım. Plastik istemiyorum bu arada. Cam istiyorum sağlık açısından.
O yüzden şimdi mesela kileri toparlayacağız. Eksiklerimi en azından dedim göreyim. Malzeme olarak ne alabilirim oraya, nasıl yapabilirim onu göreyim. Tam böyle tam olarak şey yapmayacağım yani, toplamayacağım. Toplayacağım ama istediğim düzenekte olmayacak, istediğim düzende olmayacak maalesef ki. Evet, bu kadar konuşmadan sonra biz dışarı çıkacağız. Nereye gideceğimizle alakalı hiçbir fikrim yok. Büyük bir ihtimal scooter'ı alırız yine. Biraz daha practice falan yaparız. Pratik yaparız scooter'la. Hava soğuk bugün. Yani ciddi ciddi soğuk. Hatta kaç dereceydi? 6 derece görünüyor. Çok fazla. Yani çok fazla derken çok çok <laughs> soğuk yani. Geçen haftaya göre çok daha soğuk. 6 derece. Hatta anneler günü geliyor. Pazar günü, haftaya pazar. O zaman bile kar yağabilirmiş yani. Emin değilim ama kar yağabilir diyorlar. O da biraz sıkıntılı. Sarı ışığı hiç sevmedim bu arada ama mecburum. Burada oturdum diye merdiven başındayım. Merdiven başında olduğum için buradayım. Evet, öyle. Başka bir şey diyecek miyim? Demeyeceğim. Dediğim gibi nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Yemek olarak da dünden tavada biraz tavuk kanadı falan kızartmıştım. Biraz makarna vardı. Kendime ayrı makarna yapmıştım bu arada. Normal undan yapılmış değil de mercimek unundan yapılmış makarna yapmıştım kendime. Seviyorum ben onu bu arada. Daha önce de denemiştim. Bayağı lezzetli mercimek unundan yapılmış makarna. Hani glutensiz oluyor. Evet, biraz yemek var. Yanına da ekstradan konservelerden ne varsa onu yapacağım. Ya bamya ya yeşil fasulye. Kıymalı olacak herhalde. Çok azıcık kıyma çıkartayım. Ondan sonra işte öyle. Biraz alakasız olacak ama ne yapayım yani. Hani yemekler, haftalık yemeklerim hazır bu arada çünkü. Onu en uygun haftalık yemeklerden bu var yani yapabileceğim. O yüzden bunu yapacağım. Fasulye yapacağım. Ben biliyorum zaten buraların dağılmış olduğunu. Deniz buraya bir dünya kurmuş. Orada bezi var, havlusu. Herhalde ıslanan bebeklerini mi kuruluyorsun onunla? Şuradaki tası görüyorsunuz. O havuzmuş bu arada. Havuz yapmış Deniz Hanım. Böyle bir oyun düzeneği kurmuş. Onun haricinde geçenlerde şöyle bir okul ayakkabısı aldık. En son okul ayakkabısını işte sene başında almıştım. Eylül ayıydı. 2 tane ayakkabı almıştım hani yedek olması <laughs> açısından. Ama Deniz ayakları büyümüş. Yani 5-6 ay okul yapmadılar. Ayaklar büyüdü. Fark bile etmedim. Geçenlerde işte şöyle tesadüfen dedim bir dene bakayım olacak mı? Anne dedi çok sıkıyor ayağımı. Ayağı büyümüş. Geçen sene bu arada Deniz'in ayağı hiç büyümedi. Aynı numarada kaldı. Ama bu sene çok hızlı büyüdü. Demek ki böyle arada bir oluyor yani. Bir sene çok fazla büyüyor. Bir sene hiç büyümüyor. Bunları aldım. Yani idaretliğini aldım açıkçası. Bunları marketten aldım. Deri falan değil.
Ama fena da değil. Yalnız bir problemi var. Biz bunun alarmını çıkarttırmayı unutmuşuz. Otomatik alışveriş yapmıştık. Hani böyle tabancayla basıyorsunuz, sonra gidip hemen direkt ödüyorsunuz. Malzemeleri tekrardan çıkartmanıza gerek yok. O şekilde yapmıştık. Alarmın üstüne unutmuşuz. Ve ötmedik yani. O yüzden bunun çıkması gerekiyor. Yarın okul var yani. Orhan ben bunu keserim dedi. Kesemezse fişi duruyor. Şey yapacağız. Götüreceğiz, orada çıkartacaklar. Ha, bakalım. Hazır mıyız Deniz?
Mm-hmm.
Şunları toplayalım da öyle gidelim, olur mu anneciğim? Ev dağınık durmasın.
Oh, I was gonna play again.
Ev sanki çok toplu. Bir onlar eksik yani.
This looks perfect.
Tekrar mı oynayacaksın?
Yes, when I come back.
Tekrar dizemez misin? Tamam, en azından şu havuzunu bir yere koyalım.
No, I forget where it. Yes, please. I'm not using that anymore because it's really cold. I do not want to put my hands in that ever again.
Okey. Bu arada gözlerimin altı çok kötü görünüyor. Aşırı kötü görünüyor. Bir gün gözaltı kremimi atladım. Ya atladığım zaman mutlaka gözüm kararmaya başlıyor yine. Sinir oluyorum. Çok fena.
Is this you want to make
Ya sadece bir gün atladım. Ya unutmuşum. O gün çok uykum vardı.
That's you.
Gece yatarken gözaltı kremimi sürmedim.
Whee! <laughs> Boing, boing.
Ve halimi görüyorsunuz. Çok felaket. Bayağı fena. Ama kullandığım, yani devamlı hiç aksatmadan kullandığım zaman aşırı aşırı memnunum. Yani herkese tavsiye edebilirim bu şeyi. Şöyle tavsiye edebilirim aslında. Benim normalde cildim çok yağlı ve göz altları falan da böyle çok yağlıdır. Altı ve üstü. Mesela böyle kapatıcı falan kullandığım zaman şuralarda böyle kusma yapıyor daha doğrusu.
Boing, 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 boing.
Evet, kusma yaptığı için şu anda kullandığım serum, gözaltı serumu diyeyim artık. Krem değil çünkü, yani böyle likit bir şey. Markanın ismini unuttum. Caffeine Solution da şeysi modeli. Bu arada burnum kenarları çok şey. Dün biraz rahatsız gibiydim de. Burnumu silmekten bu hale geldim. Kızardım. Neydi ya? Ordinary. Ordinary'nin bir ürünü. Caffeine Solution. Çok güzel bir ürün. Gerçekten sürdüğüm zaman şu anda var ya şuralarım böyle sert sert. Hani hiç şey değil. Böyle yağlı veya böyle şeyli durmuyor. Çok güzel. Yani geriyor. Hissediyorum onu. Deniz bugün hiç iyi hissetmiyormuş. Dışarı çıkmak istemiyormuş.
I'm not feeling like myself today.
Öyle mi? Karnın mı ağrıyor?
Yeah, and my neck hurts.
And I feel like I haven't been eating food for a gazillion years. I feel like, ow.
Gören de aç bırakıyorum sancak. Yemek yemiyor. Meyve vereyim sana. Ay saçın mahvoldu, öyle dur şuraya.
Yes, please. I think I want some grapes.
Grapes. Tamam, ben de istiyorum. Başka?
That's all I want.
Okay, o zaman bugün dışarı çıkmıyoruz. Evdeyiz. Evde bir şeyler yapalım. Şey yapalım, ne yapalım?
Soğuk ve sıcak.
Soğuk ve sıcak oynayalım.
Yeah, we haven't been playing that for a very long time.
Bence de. Ama bir şartla etrafı toplamamız lazım ki böyle ararken malzemeyi takılmayalım.
We're gonna hide both of them.
Tamam. Ama etrafı toplayacağız öyle.
So I'm gonna hide...
Olur mu?
Mummy, you're gonna hide her for me to find, and I'm gonna hide Twilight Sparkle for you to find, okay?
Hah. Tamam, hadi.
These are the dolls that we're gonna hide for each other.
Ama lütfen etrafı topluyoruz önce, ondan sonra.
Oh wow, she's standing on your hand.
Sen beni dinliyor musun? Sen beni dinliyor musun?
Nope.
Dinlemiyorsun. Evet, biz bunları saklayacakmışız bugün. O zaman
I think I want some grapes right now.
tamam, hem üzümünü yersin. Deniz sallama anneciğim. Hem üzümünü yersin hem de
Oynuyorum.
evet. Ama ben o şekilde çekim yapamıyorum, biliyor musun? Kameramız çok sallanıyor. Hiç güzel olmuyor o zaman görüntüm. Meyvelerimizi yerken bitirene kadar en azından dedim şu örgümü biraz yapayım. Örgüm az kaldı bu arada ya. Önünü bitirdim. Çok dar görünüyor şu anda ama bayağı açılıyor. Ya önünü bitirmedim, pardon. Bir tanesini bitirdim. İkincisine geçtim. Arka da bitti. Şimdi sadece yarım önü ve kolları kaldı.
I can taste the yummy juice already.
Hı? Çok mu güzel? Bu arada inşallah ipim yeter ya. Bakacağız. Bir süredir Deniz'le bir şey yapmak istiyoruz. Görmüşsünüzdür mutlaka. Hani böyle meyveleri şekere batırıyorlar da, yani şekerli karamel mi desem, karamel olmamış ama şekere batırıyorlar. Şeker sertleştiği zaman böyle çıtır çıtır bir meyve yiyorsunuz. Biliyor musunuz onu? <laughs> İlmekten kendime gelemedim. Onlardan yapacağız. Üzümden yapacağız biz. Deniz'e verdiğim bütün üzümleri bitirdi. Bir de şimdi bunlardan yapacağız. Bir iki tanesi kaldı. Onları deneyecekmiş bundan.
Bir tane kaldı.
Ha, bir tane mi kaldı? Tamam. Şimdi şöyle kabımızı alıyoruz.
This is the last part.
Şeker aşırı var da.
Mommy.
Deniz bundan başka herhangi bir abur cubur yiyemezsin. Bunu açayım anca olur. Efendim. Bir bardak şeker koydum. Yarım bardak da su katacağım.
Şimdi pişmesi için bekliyorum. Olup olmadığını şöyle anlayabilirsiniz. Belli bir saniye anneciğim, bir şey anlatıyorum. Belli bir seviyeye geldikten sonra ne yapıyorlardı ya? Suyun içine mi atıyorlardı? Sertleştiği zaman oluyordu yani. Soğuk suyun içine. Emin değilim oluyor mu ama bu arada meyveleri yıkadık. Kuruladık şöyle güzelce. Deniz şimdi bunları hepsini şeyine takacak. Çubuklara takacak. Tamam. Islak olmasın anneciğim. Kurut hepsini güzelce. Tamam mı? Böyle üçer dörder takabilirsin. Hani şey gibi, kebap gibi. Olur mu? Al bakalım. Şuradan takacaksın bak. Şöyle.
I know. That would be really bad. You know what's an easy way, Mummy?
Olmadı bu.
Just put the wet grapes on the stick and then dry it on the stick.
Olmadı.
Then your hands won't get wet. There we go. One is done. I said one is done. <laughs> That doesn't really make sense, but it rhymes. Do you have to use these things?
Şu anda 90'da.
Because the things with two pointy bits are really pointy. When you're holding it, you might poke your finger.
Evet, biraz dangerous.
And you might burn yourself if it's too hot still. So it's an easy way to just hold on to here. Then you won't burn yourself.
Dönmeye de başladı. Yüzü çoktan geçti bu arada. Suyun içine atacağım. Bir tane attım hatta, oldu galiba da. Bir tane daha atayım sizin için. Ups. Attım şöyle suyun içerisine. Bayağı katılaştı bu arada. Daha böyle löp löp diye dökülüyor. Gördüğünüz gibi şeker oldu.
Oh, smells a bit weird.
Evet, biraz ben de sevmem çok şekerin kokusunu.
Whoa. That looks like a different color.
Biraz evet karamelize oldu.
Ooh, I like caramel.
Dene bakalım. <laughs> Uçak geliyor. Dikkat et, sakın elini kenarlara değdirme.
Yep. Can you do it for me? Then we have to wait for it to dry.
And those bits.
Yaptım işte her tarafını.
Good.
Tamam. Şimdi şuraya.
Now let some of it drip. Let the extra drip.
Tabii Deniz benden <laughs> daha iyi biliyor diyor. Kalanı diyor biraz dökülsün. Tabii bizimkinin rengi muhteşem olmadı ama
You might want to shake it a little bit.
dökülür diye korkuyorum.
Good, that should be enough. I put it there quickly before it melts.
Ya şuraya tamam. Yağlı bir kağıt koymuştum bu arada. Ona şey yapayım.
Next one. Hey, that's one.
Gördüğünüz gibi bilmiyorum neden olmadı ya. Çok saçma bir şey oldu. Şeffaf olmadı bir kere. Şöyle ısırdığım zaman da O hoş şeker tadını alamıyorum. Midem bulandı. Üzüm reçeli gibi olmuş. Tekrar yapacağım. Sinir geldi. Ben nasıl beceremedim bunu? Yaptık ama hiç güzel olmadı bence. Şimdi deneyebilirim. Dolaba koydum ben bir de bunu. Isırıyorum. Çat çat etmiyor ya. Deniz bir gelsene. Gelsene, bu soğuk. Güzel.
Ah!
Gel bakalım. Ya o kadar da değil, abartma. Dur bakalım, dur sesi dinleyelim.
I do not want to bite my teeth off to this.
Why?
I might break it.
Yok kızım öyle değil. Hayır öyle o kadar sert değil. Bir dene bakayım.
Seriously, if this has been in there for too long, my teeth might break.
No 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 no. Saçmalama annem, öyle o kadar sert değil.
I'm worried. Doesn't taste. You can easily break it.
Çat çut geliyor mu? Yes. Sevmedik. Ya beceremedik biz daha doğrusu.
Yeah, I like my one that I'm eating right now. More fruity.
Ben zaten şeker şeyleri pek sevmem. Bir, ya beceremedik. Zaten rengi kötü. Bir tuhaf duruyor. Yani şeker pek şey olmadı. Nasıl diyeyim?
Hani şu normal çocuk şekerleri var ya, kıt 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 ediyor. O sertlikte olmadı bence. Yine de bir yumuşaklık var. Ama hiç sevmedim yani. Her gördüğünüzü yapmayın. Hiç beğenmedim. Deniz yiyecek mi? Bence de yemesin. Gördün mü Orhan malzemeyi? O köşede duruyor. Deniz.
Jay finally did it!
Ne?
He did it!
Yaptı mı? Ne çabuk yaptın. <laughs>
Benim adım Kelpeten Orhan.
My teeth!
Kerpetenin gücü adına.
Hadi bakalım.
Do my teeth.
Getir. Getir dişlerini. Getir kulağını, önce kulağını sonra dişini. Gel buraya.
It's
Çabuk buraya gel. Gel buraya. Aç ağzını.
Are you really gonna do it?
Fırçalamazsan çekerim böyle. Getir. Getir. Bunu çekerim ha.
You monster!
Master.
Monster.
Ha.
<laughs> Hadi
I said monster.
hadi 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 üzerine giyinelim Deniz, hadi. Deniz'i bugün erkenden yatırdım. Yarın okul var çünkü. Daha erken uyanmaya uzun süredir alışkın olmadığı için bir yandan dedim afallamasın çocuk. Erkenden yatırdım. Ben de işimi hallettim. Oturacağım şimdi. Burada da uykusu gelmiş bir Orhan var. Bugün edit yapmayacağım. Yarın sabah yapacağım. Artık editlerimi sabahtan yapabilirim. Çok daha rahat olacak benim için. Şimdi kendime ayıracağım. Kendime ayıracağım derken el işimi yapacağım. Bitsin bir an önce. Hani kış bitmeden hırkayı da bitireyim diyorum. Öyle. Bugünlük de bir pazar gününün sonuna geldik. İşte dışarı çıkmayı planlıyorduk ama olmadı maalesef. Deniz Hanım istemedi. Sağlık olsun. Artık bir dahaki sefere hafta sonu eminim çıkmak isteyecek. Çünkü gerçi hafta sonu kar geliyormuş galiba, biliyor musun? Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bye.